Herkese merhabalar dostlar, ben S T X İBO. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma serisi yapıyoruz. Modlu hayatta kalma serisi yapıyoruz. Birinci bölümden herkese merhabalar dostlar. Dostlar, videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum yaparsanız beni çok çok mutlu ederseniz videoya da like atmayı unutmuyoruz diyorum efendim. O zaman çok uzatmayalım. Bomba gibi bölümümüzün başlamasını istiyorsanız hemen başta bir beğenilere abanalım diyorum dostlar. Bu beğeniye yirmi beş beğeni geldiği anda bu hayatta kalma serisinin yepyeni bir bölümü gelecektir diyorum efendim. O zaman çok uğra- uzatmıyorum. Hemen yeni yeni intromuz ve yeni videomuz gelsin efendim.
Como se llama?
Hop hocam, geldik şöyle hemen birinci şahsa, hemen şuradan bir ağaçlara girişelim. O güzel güzel, biyom fena değil. Ha bu arada dostlar, kurduğum modlardan biri yani herkesin bildiği Action and Stuff. Action and Stuff modumuz var dostlar. Çok güzel çok güzel animasyonları olan bir mod. Yani modu ben beğendim. Dedim hemen ben bunun hardcore serisini yapmam gerek dedim. O yüzden de serisinden başlattım hocam. Şöyle biraz odun, biraz daha fazla odun alalım. Hemen ilk bölümden dostlar. İlk bölümden dostlar görevlerimiz var. dört adet görev var dostlar. Birinci görevimiz yemek bulma dostlar. İkinci görevimiz barınak yapma. Üçüncü görevimiz, görevimiz maden. Dördüncü görevimiz ise hocam nedir onunla? Kendimizi geliştirebildiğimiz kadar geliştirebilmek. Yani ondan kastım ne hocam? Şöyle kendimizi demir eşyalara geçirmek. Yani demire kadar gitmeye çalışmak. Demire kadar gitmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz dostlar. Şöyle bir dakika, şöyle biraz daha aynen bir tane de kazma ver. Yeter hocam. Şöyle baltayla kaz hocam. Hop tamam, kazmamız da güzel. Hemen şu tahta baltayla şu ineği keselim hocam. İnek kardeş, hadi bakalım sen Allah'a emanet. Şöyle şu slotlarımı hemen serisinden bir boşaltayım hocam. Üstümde boş boş eşya hiç kalmasın. Serisinden aynen burada taş varmış zaten. Taşa geçelim. Serisinden oyuncum sen bizi bir taşa geçir. Şöyle hemen taş eşyalarımızı toplayalım hocam. yirmi tane taş alalım. Yeter zaten, sıkıntı yok. Seri seri maden yapmaya ve ev yapmaya çalışacağım dostlar. Yani ilk önce ev yapıp sonra maden yapsam çok iyi olur di- diyorum efendim. Çünkü evde checkpoint'imi almak da istiyorum. Bize şimdi koyun da lazım hocam. Yatak yapmamız gerek. Köy bulabilir miyiz bilmiyorum. Hiçliğin ortasında gibi görünüyor. Bakalım neler olacak. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiz diyoruz efendim. Şöyle serisinden açılalım. Hop inek kardeş gel sen de buraya. Seni de şöyle aldım. Nice hocam. İki tane inek kestik. Yemek sıkıntımıza bir tık dur diyebildik Allah'tan. Nice hocam. Şöyle ilerisi neymiş? Oo, ilerisi full çöle benziyor. Tamam neyse biz orman içinden devam edelim. Ha yine taşlar var. Belki kömür. Aynen hocam kömür var. Şöyle şuradan bana bir tane kömür ver. Hemen oradan. Aynen tamamdır. Şöyle hemen şu eşyalarımı atalım. Tahta eşyalarımızı atıyoruz. Şöyle koy. Ee, bir tane şöyle aynen.
Bir tane de kazma ver yeter zaten. Şu tahta eşyalarımı tam atamamışım. Şöyle salla gitsin. Tahta zaten pek önemli bir şey değil. Tahtayı her an her yerden bulabiliyoruz zaten hocam. Şimdi hocam hemen şuradaki kömürlerimizi zıbam zıbam toplayalım. Madene inmek için bize ne lazım hocam? Meşale lazım. Meşale için de tabii ki de her zaman olmazsa olmazımız kömürümüz var. Kömürümüzü serisinden toplayalım. Ondan sonra da madene inelim hocam. Mis gibi kasılalım. Bir de güzel bir tane ev çekelim altımıza. İlk bölümden böyle bir bakalım nereye kadar gelişebileceğiz ilk bölümde. Ha bu arada dostlar sezon sezon yapacağım. Birinci sezon on bölüm olacak. İkinci sezon on bölüm. Böyle on sezon. Yani toplamda beş sezon yapmayı düşünüyorum. Eğer beşinci sezonun son bölümüne, şimdiden söylüyorum dostlar, beşinci sezonun son bölümüne iki yüz elli beğeni geldiği anda altıncı sezon çıkacaktır diyorum efendim. Yani sezon sezon yapmayı düşünüyorum. Daha birinci bölüm birinci sezondayız. Hadi bakalım nasıl olacak. Merak etmiyor değilim hocam. Şöyle ilerilere doğru bakalım. Belki Allah dur düşmeyelim aman. Zaten açlığımız var, daha da acıkmayalım. Ha, bir tane açlık barı şimdiden gitti bile hocam. Eksi bir diyebiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle serisinden ağaçların içine doğru dalalım. Şöyle güzel bir ev. Oo, bura güzel gibi de yok hocam ya, burayı ben beğenmedim. Şöyle güzel bir survival base yapalım kendimize. Tavuk kardeş ne yaparsın? Yemini yiyor tavukta. Sıkıntı yok. Şöyle hemen aralardan aralardan kayalım hocam. Seri seri. Acıkırsak da çok. Bir tane yemek pişiririz. Sorun olmaz. Ana minik domuzcuk ne haber? Anam tatlılığa bak. Neyse sen orada kal küçük domuzcuk. Annesi babası yok herhalde, tek kalmış. Sıkıntı yok hocam. O kendi kendine de büyür. İnek kardeş sen şöyle bana bir derilerini at. Uğraşmayalım. Hem sen kendini uğraştırma hem ben. Oy koyun koyun gel bakalım. Şöyle koyunun yününü aldım hocam. Nice. Yünler lazım dediğimiz gibi checkpoint için. Şöyle sağ sol tamam. Kontrollerimi sağladım. Sağ sol boş. İnek kardeş sen de gel bakalım buraya. Hop seni de şöyle aldım çıtırından. Nice hocam. Şöyle aralardan falan bir gezintiye çıkalım. Oo bak bura çok güzel dostlar. Buraya ev yapabiliriz. Aa köy. Aa vallahi köy bulamayım belki de. Köy buldum vallahi, mükemmel dostlar. Aa köylüler selamun aleyküm. Köylüler merhaba dostlar, merhaba. Köylü dostlar şöyle ineğinizi alayım ben. İki tane inek var orada. Deri set için inekler lazım hocam. Şimdi madene inerken setsiz inersek bir tık sıkıntı olabilir bizim için. Şöyle inek kardeş sen gittin bir tık. Şöyle hemen şu köyde, köyün içinden sandıklarımıza bir bakalım. Ne var hocam? Oo full demir deri set san Allah. Mükemmel vallahi, full deri set, sadece kendimize pantolon basacağız hocam. Nice. Şöyle şunu ver.
Ekmeklerimi alayım. Bir ekmek yiyelim bakalım. Ekmek yeme animasyonu nasıl? Oo, gerçek ekmek yemek gibi. Beğendim bak. Bu animasyonu cidden pek beğendim. Yani dostlar paket cidden güzel olmuş. Yalan söylemeyeceğim. Şöyle o beyaz yatağımızı da aldık. Yatağın görünümünü bile değiştirmişler ya. Helal olsun vallahi. Modu çok güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum mod sahibini veya mod sahibinin ekibini. Pusula var. Pusula nasıl gözüküyor? Aa ne güzel la pusula. O demir golem dayı var burada. Bakalım köyde değişik yataklar var mı acaba? Merak ettim. Ne var hocam? Kese, paket. Fark etmez. Her neyse ismi. Alalım. Demir golem seni de gitmeden tokatlarız zaten. Sen kal orada öyle. Köylünün biri burada. Şöyle köyün üst tarafına bakalım bir. Köyde sanırsam şöyle köyün üstü devam ediyor mu? Oraya çıkarım. Köyde sanırsam demirci yok. Demirci yoksa vallahi köylüler kusura bakmayın, ben sizin o demir golemi öldürmek zorundayım. Demirciniz yoksa yokmuş. Allah çok demet yemeyelim aman. Şimdi demir golem kanka. Şöyle üç tane taş taktiğiyle. Dur şöyle yakınlaşarım, sıkıntı yok. Yakınlaşarım diye. Sinirlendin mi, kızdın mı? Allah! Nasıl vurdun lan? Demir golem. Kanka sen bir gitsene, gözünü seveyim ya. Boğulmuş. Demir golemle benim işim var. Boğulmuş beni tetikliyor, Allah Allah. O değil de demir golem herhalde iyi sinirlenmiş ki bana. Nasıl vurduysa. Dur bir, bir blok daha gezebilirim. Şöyle demir golemi de. Yat aşağı demir golem. Bana öyle vurursan ben de sana böyle vururum diyorum kardeşim. Tamam neyse şöyle hemen bakalım. dört tane demir vermiş. Güzel. Bir tane kalkan, bir tane de hemen serisinden kazma basarız hocam. Baltayı basalım hemen. Balta diyorum ya. Kalkan ve hemen eşyalarımızı craftlayalım. Şöyle. Nerede? Sen şuradan bana bir kalkan, bir tane demir kazma ver. Hemen şöyle kalkanımı elime kuşanayım. Ama ondan öncesinde şöyle aynen ayarlamalarımızı bir çekelim. Şunu at, şuna ihtiyacım yok. Tamamdır. Şöyle şunu alalım. Aldık, tamamdır. Ha dur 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 dur. Ben bir tane deri, aa, aynen. Tamam, tam yetti hatta. Full deri setim çok güzel oldu dostlar. Vallahi full deri set olmam işime yarar. Aa, domuz kirlenmiş. Domuzcuk. <laughs> Gece oluyor bu arada. Hızlıca bir yataklardan herhangi bir köylünün yatağından uyusam fena olur. Köylü kalk, küçük köylü, ben uyuyacağım. Çık evden hadi yürü yallah.
Uyuyamıyorum abi, kafayı yiyeceğim ya. Saçmalığa bak, uyumuyorum. Ha, uyudum, tamam. Nice, uyudum. Aa, köylü geldi. Ne haber küçük köylü? O değil de yağmur yağmaya başladı ya. Çok kötü oldu. Yağmur sevmiyorum. <laughs> Allah, yağmuru Minecraft'ta sevmiyorum dostlar. Ne yalan söyleyeyim, kötü duruyor. otuz iki tane meşale şöyle hemen craftlayalım. Oo, meşale ne güzel görünüyor lan elde. Anana avradını satayım. Vallahi meşale mükemmel görünüyor elde. Şöyle meşalemizle gidelim bir tık. Tamamdır. Nice hocam. Şurada kömürler falan var da kömüre hiç ihtiyacım falan yok. Köylüler hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Bay bay. Kendinize dikkat, dikkat edin kardeşim. Şöyle serisinden yürüyelim. Deri set de bu arada çok güzel gözüküyor. Şurada zaten küçük kağıt karakterimden bakıyorum. Çok yani nasıl diyeyim, nice görünüyor. Tatlı görünüyor. Beğendim yani. Şöyle serisinden keşif yapmaya devam edelim hocam. Hadi bakalım neler neler olacak. İnek kardeş. Şöyle ineğe de alalım. Şöyle o zaman ben hocam inek öldürdüğüme göre şöyle bir dakika. Aa, odunum yok. Bir dakika, odun almam lazım. Bir parça odun lazım hocam. Oyun bir parça odun. Sadece bir parça odun alalım. Ondan sonra yemeklerimizi pişirip serisinden bir maden yapmaya çalışacağız dostlar. Oo, odunlar bile çok güzel görünüyor ya. Vallahi modu yapa-, yapımcısına helal olsun. Çok aşırı efsanevi bir mod. Hani denemenizi tavsiye ederim dostlar. Şöyle ver hocam sen buradan bana. Şöyle koyalım körüğü. Körüğün içine on dört tane et. Şöyle odunları da atalım. Şöyle ben gideyim biraz odun kasayım. O sırada benim etlerim pişsin. Etlerimizle beraber yolumuza koyulalım hocam. Şimdi bizim büyük bir tane maden ağzı bulmamız lazım. Umarım bulabiliriz. Bulursak da çok fenasal olur hocam. Şöyle ah tamamdır. Şunu da ver. Şu ağacı da alalım. Yeter zaten hocam. Fazla odunla işimiz olmayacak. Madenin içinde. Full madenin içinde olacağız. Full demir set çıkabilirsek madenden çok fenasal olur. İnek gel kardeş, seni de bir daha keselim. Tamam. Bunun etlerine gider pişiririz. Çiğ sığır eti. Et. Severiz hocam et. Şöyle koydum. sekiz tane pişmiş. Oo, mis gibi. Hmm. Vallahi karnım doyuyor. Karakterin öyle yediğini görünce ben bile acıktım, yalan söyleyemeyeceğim hocam. Şimdi hmm, tamamdır. Deri setlerimiz falan güzel. Kalkanımızın canı full. Şöyle etlerim pişsin. on tane pişmiş. Nice hocam. Şöyle e, şimdi biz şu dağın üstünden gel üstüne doğru gitmeyi deneyelim dostlar. Dağlarda genelde maden ağzı çok açık oluyor. Yani açık dediğimde maden ağzı daha fazla oluyor dağların falan içinde. Yani maden ağzı için dağın içine gidilir hocam. Şimdi şu da pişsin. Son bir tane daha pişirelim.
Tamamdır. Bütün odunumu harcadım hocam. Sıkıntı var mı? Yok tabii ki de. Hemen şöyle şunu ver. Şunu da alalım. Tamam. İkisini de aldık. Şöyle envanterime koyuyorum. Hadi bakalım. Allah. Bismillah. Hadi gidelim. Şimdi bura açıklık alan. Buraya ev yapabiliriz. Ama dostlar bizim madene ihtiyacımız var dediğimiz gibi. İlk görev tamam. Birinci görevimizi tamamladık dostlar bu arada. Ne, ne denir? Yemek ihtiyacımızı karşıladık. Görev tamamdır. İlk görevimizi tamamladık hocam. Şöyle aynen bak, bunun buralar daha fazla dağılık. Güzel yani, buralar güzel yerler. Diyeceğim şurada maden var mı? Ah be, maden var. Aa, zümrüt var la. Aa, bu kadar yüksek bir dağda. Aa, benim yüksekliğim yüzmüş. Pardon dostlar, ben şey diyordum. Burada zümrüt ne alaka diyecektim. Yüksekliğim yüzmüş ondan hocam. Tamam, anladım. Oo, zümrüt ne güzel gözüküyor evde. Evde. Elimde işte parlıyor. <laughs> Çok güzelmiş. Vallahi beğendim bu zümrütü. Nice hocam. Şöyle hareket etmeye devam edelim bir tık. Şöyle bakalım. Bura maden girişimi yok. Burada değil. Buralar hep boş. Şurada bizim köy mü ora? Aynen. Yine bizim köy. İleride bir yer var. Abi yine köy buldum. Aa dostlar yine köy var. Hocam ne alaka bu kadar yakına iki köy? Bak aslında bu iki köyün dostlar, aslında bu iki köyün ortasına kurulabilirim. Yani güzel olur hem. Mantıklı bir kurulum olur. Abi bu kadar yakınına iki köy yani hiç beklemiyordum. Yalan söyleyemeyeceğim dostlar. Aa, baksana. Allah Allah. Çok yakın vallahi ya. Hem de güzel. Hop şöyle. Aa, orada şeyler var. Saman balyalar var. Saman balyalarını alabilirim. Domuz kendini kirletmişsin. Kafasında çiçek var. Allah'ım tatlılığa bak. Neyse. Şöyle devam. Tam şu alana atlasam aynen kurtarır su. Şöyle havuçlardan alalım biraz. Şöyle havuçlarınızı çalıyorum. Köylüler helal edin. Havuçlarınıza çöktüm. Patateslere ihtiyacım yok. Havuç olsa yeter. Köyde ne kadar yemek var, ne kadar yok alalım. Hı, tamam, onun gereksiz patatesleri de attım üstümden. Şöyle şuraya indim. Tamamdır. Şimdi bu köylünün evine bir bakalım. Ne var ne yok. Ne var kankam? Tamam, kürsünüz falan var. Tamam, bu ev boş. Hızlı serisinden bir çıkalım. Şurada bir ev var. Demir golemler var. Ee, bakalım köy boşsa hemen direkt demir golemi kesip Allah demeç. Demir golemi kesip çıkalım köyden. Hiç uğraşmayalım bile. Şuradan kumları alayım. Eğer dediğim gibi öyleyse direkt demir golemi kesip çıkacağım köyden.
Şöyle kesiyorum seni demir golem. Yat aşağı şöyle demir golemcik. Tamamdır. Demir golemi de yatırdık hocam. dört tane de bundan, nice. Şöyle hemen şuraya koyalım. Bir tane de hemen balta basalım kendimize. Güzelinden. Şöyle hemen baltayı da ayarlıyorum. Nerede nerede nerede? Aynen burada balta hocam. Şöyle hemen şunu şuraya, şu şöyle gitsin. Şunu at. Demir baltamızı da alalım. Şöyle geri kalan eşyalarımı da şuraya stoklayalım. Aynen tamamdır. Şöyle demir baltamızı da yaptık hocam. Gayet güzel. Bir tek demir eşyalarımız tamamdır. Demir eşyaları da tamamladık dostlar. Şu an Allah tamam. Sıkıntı yok. Buğdaylar falan almaya hiç uğraşmayacağım. Zaten yemeğim var. Şu anlık bana yeter de artar bile. Yani daha çok alıp israf etmeye hiç gerek bile yok. Şu anlık şurada mağaram var hocam. Mağara tarzı bir yer. Aa, yok buralar full sulukmuş. Suluk. Suymuş işte. Neyse. Toprak neyse gözüme değişik geldi ya. Neyse. Devam hocam, devam devam devam. Şöyle üçüncü şahsı alıp bir gidelim, kendimizi görelim. Oo ne kadar güzel koşuyorum valla. Valla dostlar çok güzel koşuyorum. Hop hop bak zıplıyorum. Hop bir de hop bir de. <laughs> Çok güzel bir mod. Nice hocam. Şöyle serisinden uça uça gidelim. Oo at var orada. At at kardeş. Selamun aleyküm. Atın canı az ya. Almaya hiç. Aa şuradan ses geliyordu. Mağara mı hocam? Allah mağaraya benziyor. Bir bakalım. Meşaleyle. Aman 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 aman. Ben girmem. Ses geldi vallahi. Aman aman aman. Uğraşamam. Kaç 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 ses geldi. Ses geldi de niye öyle bir ses geldi anlamadım. Modun modla alakalı değil ama orasını biliyorum. Oo. Buraya bir yere bir güzel bir ev yapacağım dostlar şimdilik. Şimdilik şöyle güzel bir ev atalım serisinden. Şöyle sağlam. Güzel. Çünkü buraya bakıyorum full ova. Yani güzel gözüküyor gözüme. Manzaralı bir yer. Manzaralı bir yere ev yapmak da güzel, hoş olur hocam. Şöyle ver odunları. Tamamdır. Şöyle tam hangi kısma yapsam evimi? Buraya yapacağım ya. Aynen aynen buraya yapalım. Bir tane de kürek yapalım hatta kendimize. Nerede hocam? Ver şuradan küreği. Kürekle şu toprakları hemen bir kaldırayım. Kas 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 kas. Kürekle hemen şuraları bir kazalım. Tamamdır. Şöyle kaz. Şöyle kaz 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 hocam. Nice. Çok güzel valla. Kazmaya devam. Şöyle güzelinden fenasal.
Hı, tamam. Çok da açmayacağım zaten buraları. Şöyle. Yeterli alan olunca tamam, bu kadar yeter ya. Şöyle ovaya doğru bakan kısım, kısmı açıyorum ki özellikle dostlar. Şöyle tam evim manzaralı bir şey olsun. Tamam. Geri kalan şöyle topraklarda atalım, şöyle gitsin. At gitsin. Tamamdır. Şimdi hocam şöyle ağaç fidanları falan çıkmış. Ağaç fidanının birini buraya, birini de buraya diktim. Şöyle hemen evimi serisinden yapmak istiyorum. Gece olmak üzere veya olmuş da olabilir. Yani şu an tam güneşin konumunu göremiyorum. Gö- gözümü aldığından dolayı. Şimdi hocam şöyle evimizin girişi o taraf olacak. Balkonu da bu taraf. Aynen. Şöyle nacizane güzel iki katlı bir ev deniyorum dostlar. Kötü olmayacak şekilde aynen tamamdır. Şöyle şuraları da kapatalım. Uyuyalım, uyanalım. Serisinden bir odun alıp gelelim. Sonra evimi bitireyim. Şöyle yedim bifteğimi. Şöyle hemen yatağımı atıyorum içine. Koy, uyu. Hemen güneşe doğru bakarak mis gibi. Vallahi hocam beğendim. Mis gibi bir uyku. Tamam, let's go. Hemen şurada zaten bizim alacağımız ana Allah demeç. Bir tane iki. Demeç yemesem çok daha iyi olur. Açlıktan gidiyor çünkü. Sıkıntı yok. Neyse, önemli değil. Şimdi hocam şöyle. Kes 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 baltalarla kes hocam. Odunları bol bol alalım. Şöyle güzel fenasal bir ev yapalım kendimize dostlar. İlk bölümden şöyle güzel bir ev. Güzel bir evimiz olsun. Kötü olmayan, takdire şayan. Şöyle hocam serisinden sen bana şuradan şunları kas. Tamamdır. Bunlar ne? Yaprak mı? At gitsin ya, yaprakla işim yok. Oo, elma ne güzel görünüyor üçte. Ne güzel. Vallahi elmalar çok güzel görünüyormuş hocam. Elmayı yemek isterdim yani şimdi orada olsam. Yalan söyleyemeyeceğim. Neyse hocam. Ee, serisinden uçayım. Uçayım derken yani serisinden bir gidelim. Artık şu evimi bir bitirebilirsem çok nacizane olur. Evimi serisinden ilk bölüm için güzel bir ev yapıyoruz. Evimi bitireyim. Yine kafasında çiçek olan domuz gelmiş. Çiçekli domuz. Hatta bunun ismini çiçekli domuz koyacağım ya. Aynen. Bunun ismi bundan sonra çiçekli domuz. Domuz dostlar. Yani güzel tatlı bir domuz. Şöyle hatta evi iki katlı yapmaya gerek yok ya. Bir katlı yapsan da iyi olur. Odun tasarrufu yaparız. İlerleyen bölümlerde kasıldıkça iki katlı yaparız. Şimdilik. Hocam bir dakika dostlar. Şöyle hemen serisini yapıyorum. Evimi şöyle bir, iki, üç koydum. Serisinden şöyle odunlarımı çeviriyorum. Tamamdır. Şöyle bir, iki, üç. Aynen hocam. Şöyle mis gibi evimi yapıyorum.
Şöyle aynen tamam. Şuradan hemen odunlarımı da serisinden alayım. Nice. Hemen şöyle on tane odun kalsa yeter ya. Zaten çok şey yapmıyoruz. Harcamıyoruz. Allah dur, şura fazla oldu. Şuraya. Şöyle yarı yapacaktım. bir, iki, üç. Tamamdır. Şöyle yemeğimizi de yiyoruz. Nice. Tamamdır. Nice hocam, evimi. Craft. Baba craft. Şöyle şurayı da yar. İnşallah odun tam yeter. Tamam, sıkıntı yok. Gene bir tık almaya gideceğiz sadece. Çok yani nasıl diyeyim, abartılı şekilde almaya gitmeyeceğiz. Şöyle şu olmayan kısımlar. Aynen bir, iki, üç, birini de buraya. Şöyle yakınlarda, aa, şurada ağaçlar varmış. Gerçi o kadar gitmeme gerek yokmuş. Tamam. Şuradan serisinden ağaçlarımı bir alayım. Demir baltamla. Fışink fışink. <laughs> Oha ne güzel koşuyor. Yani küçük paper karakter elinde baltayı kaldırdı, hücum ediyordu valla. Nice hocam. Şöyle alalım. Şöyle ver hocam sen bana serisinden bol bol. dokuz, on, on tane. Şöyle kas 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 kas. on üç, on dört, on beş. beş tane zaten şeye gidecek. Biraz da evde bulunduralım desek bir o yirmi beş tane alsam yeter dostlar. Yani çok abartmayalım yine. yirmi beş tane bir odun yetecektir. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tamamdır. Yeter hocam bu kadar odunumuz. Fazla bile oldu diyebileceğimiz durumdayız. Allah, sıkıntı yok. Bir tane demet yedim zaten. Şöyle şurayı kır. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir odun çevirelim. Şunu şuraya koy. Şöyle evimi bitiriyorum. Evin camlarını falan da bir açalım hocam. Serisinden güzel yani. Evimiz güzel oldu. Şöyle hatta manzarasını cam. Hatta arkayı biz hiç uğraşmadan camla halledebiliriz dostlar. Yani nedir onun adı, başka şeylerle. Evin üstü de açık kalsın. Yıldızları izlerim hocam. Şöyle şimdi geldik. Şura bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Buraları açalım hocam şöyle. Şuraya da bir dörtlük cam açsam yeter yani. Evimi şöyle bol bol cam açalım. Camlı yani evin içinde cam bana göre güzel oluyor dostlar. Yani evi ferahlatıyor diyelim. Şöyle tam ortayı da açtım. Evet, kapı kısmı da tamam. Şöyle kapının yanları da bir tane cam. Aynen, birer tane de cam. Şimdi hocam yatağımız oraya doğru bakıyor değil mi? Aynen. Şöyle bir tane crafting table. Şunu şöyle yatağım gelsem böyle. Seni şöyle koyacağım. Tamamdır. Mükemmel oldu. Şöyle bir tane de sandık yanına.
Tamam. Sandığımızda tamam. Şöyle e, bir kapı basa yapabiliyor muyum? Çok güzel olur kapı yaparsam. Aynen. Tamamdır. Tamam. Kapımız da tamam. Dur. Fazladan olan kapıyı al. Bunu koyarız. Belki arka kapı falan bir şeyler yapmayı deneriz hocam bunlarla diyoruz. Ee, şimdi şu paketleri hemen şuraya at. Şöyle eşyalarımı bir boşaltayım üstümdeki. Şunu ver. Şunu şöyle bırak. Tamamdır. Şöyle sandığımın içine daha bırakacağım eşyam var. Ekmeğimi falan da atalım. Demir kürek işime yaramaz artık. Şöyle şunları, elmayı falan da atalım. Hatta demir küreği bir dakikalık alalım hocam. Gidelim. Ee, daha gerçi gerek yok. Dostlar bu bölüm bu kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz. Yepyeni bir bölümde görüşmek üzere. yirmi beş beğeni geldiği anda yeni bölüm gelecektir. Görüşürüz efendim.